Şöyle haber başlıklarına bir baktığımızda ne yazık ki genelde tatsız haberler var. Ee, isteriz ki hep güzel şeyler söyleyelim ama ne yazık ki kentin gündeminde çok olumlu şeyler yok. Ee, bunlardan bir tanesi Samsun'da ailesinin kayıp başvurusu yaptığı on beş yaşındaki bir kız çocuğunun inşaatın önünde vefat etmiş şeklinde bulunması haberi. Samsun'un Tekkeköy ilçesi on dokuz Mayıs mahallesinde meydana gelen olayda sabah saat altı otuz civarında vatandaşlar dört katlı bir inşaat, inşaatın hala inşaatı tamamlanmamış karkas bir binanın önünde bir kişinin hareketsiz olarak yattığını fark edince olayı yüz on iki acil çağrı merkezine bildiriyor. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri hızlı bir şekilde müdahale ediyorlar. Yapılan araştırmada yerde yatan kişinin olay yerinde hayatını kaybettiğini ve ailesinin dün akşam polise kayıp başvurusunda bulunduğu, bulunduğu on beş yaşındaki Büşra Nur Taşkın olduğunu tespit ediyorlar. Kız çocuğunun cansız bedeni kesin ölüm sebebinin tespiti için Adli Tıp Kurumu'na, Samsun Grup Başkanlığı'na gönderilmiş. Polis olayla ilgili incelemeyi de başlatmış. Bir diğer tatsız haber de trafikten geldi. Samsun'un Terme ilçesinde meydana gelen yolcu otobüsü kazasında bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı. Çanakkale'den Rize'ye gitmekte olan otobüs yol kenarında e, kamyonete branda çekmekte olan kişilere çarparak mısır tarlasına girmiş. Kaza Samsun-Ordu Karayolu'nun altmış birinci kilometresi Gündoğdu mevkiinde saat sıfır sekiz kırk beş sıralarında gerçekleşiyor. Edinilen bilgiye göre bir otobüs firmasına ait olan Hakan Mustafa O yönetimindeki elli üç R T yüz on bir plakalı Mercedes marka yolcu otobüsü yol kenarında duran elli beş A D U iki yüz yedi plakalı kamyonete branda çekmekte olan kırk yedi yaşındaki Aydın Yiğit ve Mehmet Yıldız'a, yetmiş bir yaşındaki Mehmet Yıldız'a çarpıyor ve çarpmanın ardından otobüs mısır tarlasına giriyor. Olayda bir kişi vefat ediyor, bir kişi de hayatını kaybediyor. E, tabii bir de e, medyaya yansıyan e, kazaya davet görüntüleri var. Bir kazayla neticelenmemiş Allah'tan ama Samsun'da seyir halindeyken yarış yapmakta olan bir otomobildeki yolcu e, arka kapıyı açarak e, tehlikeli bir şekilde yolculuk yapıyor ve hem de yarıştıkları araçların videosunu çekiyor. Samsun-Ankara e, Karayolu Havza mevkiinde Samsun istikametinde seyir halinde olan üç araç arasında e, bu olay meydana geliyor. Yolda bulunan diğer e, sürücü ve yolcular da bunu cep telefonu kamerasıyla çekmişler. Tabii telifler nedeniyle ben bunları yayınlayamıyorum ama e, haberi e, içeriğini anladık e, ve hani e, bunu ben özellikle gündeme aldım. Kendim de ulaşımcıyım, meslek olarak ulaşımcı olduğum için e, daha hassas davranıyorum bu konularda. E, işte e, ve e, hani bu tepkileri paylaşmak istiyorum. Kaydedilen görüntülerde elli beş plakalı otomobilin sol şeritten ilerlerken diğer araçlarla yarıştığı, bu arada arkada oturan yolculardan birinin aracın sağ arka kapısını açarak uzun süre bu şekilde yolculuk ettiği görülüyor. Yolcunun aynı zamanda yarıştıkları diğer otomobilleri cep telefonuyla kayıt, kaydettiği tespit ediliyor. Yaklaşık beş dakika süren bu tehlikeli yarış trafikteki diğer sürücülerin canını da hiçe sayıyor. Olayın görüntüleri sosyal medyada haliyle büyük bir tepkiye yol açtı. Son haberimizde artık bir alışkanlık haline geldi. Ne yazık ki Karadeniz'de yine boğulma, Samsun sahillerinde yine bir boğulma haberi var. Samsun'da serinlemek için denize girdiği Karadeniz'de akıntıya kapılarak boğulma tehlikesi geçiren öğretmen tedavi altına alındığı hastanede ne yazık ki hayatını kaybetti. Samsun'un Atakum ilçesi Yalı Mahallesi Orhan Gencebay Bulvarı üzerinde e, Karavan Parkı sahilinde dün meydana gelen olayda Amasya'nın Suluova ilçesindeki Zübeyde Hanım İlkokulu'nda son sınıf e, öğretmeni olarak görev yapmakta olan Ramazan Çimen, kırk altı yaşındaki hocamız serinlemek için Karadeniz'e girdi ancak bir süre sonra akıntıya kapıldı. Can kurtaranlar Ramazan Çimen'i baygın halde denizden çıkarttılar ancak ambulansla Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Ramazan Çimen öğretmenimiz hastanede yapılan müdahalelere rağmen bugün hayatını kaybetmiş. Otopsi için de Adli Tıp Kurum, Tıp Kurumu'na gönderilmiş. Allah rahmet eylesin. Ee, yani her gün oluyor bunlar. Ben de her gün mümkün olduğu kadar bunu duyurmaya çalışıyorum. Lütfen denizde, denizde oyun oynamayın. Yani evet, serinlemek için herkesin denize girmeye hakkı var ama uyarılar e, çok net. E, belli bir noktadan sonra akıntı riski var. Çok açılmamak gerekiyor. Hatta hiç açılmamak gerekiyor. Samsun'un şeyi böyle, denizi böyle. Hatta Karadeniz'in genelinde böyle bir rip akıntısı problemi var. Bu problem ile birlikte yaşıyoruz ne yazık ki ve her senede birçok değerli ismi tıpkı bu seferki Ramazan Çimen hocamız gibi toprağa veriyoruz. Allah rahmet eylesin ve tekrar uyarıyorum. Ne olur, ne olur dikkatli olun değerli izleyiciler. Evet, bültenimizin son bölümünü Türkiye'de neler oluyor'a ayıracağım. Ee, Yeni Çağ Gazetesi'nden bir başlık var. Ee, Cumhurbaşkanımız Erdoğan Ahlat'taki e, Malazgirt Zaferi kutlamalarında yaptığı konuşmada hasımlarımızı rahatsız ve tedirgin eden e, terörsüz Türkiye menziline doğru kendimizden emin, ne yaptığımızı bilerek kararlı adımlarla yürümeyi sürdüreceğiz. Son düzlüğe e, varmış bulunuyoruz dedi. Evet, son düzlük ifadesini kullanmış. Ee, Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile de bir araya gelerek e, kısa da olsa bir sohbet gerçekleştirdiği Yeni Çağ'daki haberde yer alıyor değerli izleyiciler.
Konuyla bağlantılı bir diğer haber ise komisyon görüşmeleri, bu malum terörsüz Türkiye işte veya neyse işte e, herkes farklı bir isimden e, isimlendiriyor. E, işte demokrasi, işte kardeşlik falan bir şeyler de söyleniyor. Her neyse bu komisyon, ben komisyon diye kısaca söyleyeyim. E, komisyon sonrası e, ilk defa e, DEM heyeti İmralı'ya gidiyor. DEM e, Parti'nin eş başkanı Tuncer Bakırhan'ın e, dün ya da evvelsi gün müydü basına yansıyan bir ifadesi vardı. İmralı kapıları elinizdeki bir musluk mudur? E, bir ay açıyorsunuz, bir ay kapatıyorsunuz, böyle mi sürece sahip çıkıyorsunuz diye bir tepki göstermişti. E, bu tepkinin üzerinden çok geçmeden DEM Parti İmralı heyeti e, bu hafta Öcalan ile görüşmek üzere e, İmralı Adası'na gidecek. E, haber metni Oda T V'den Öcalan e, ifadesini kullanmış, İmralı ifadesini kullanmış. Ben izin verirseniz terörist başı ifadesini kullanacağım. Bir haberde Halk T V'den eski Floransa Belediye Başkanı ve Avrupa Şehirleri arasındaki işbirliği ağı örgütü olan Eurocities Başkanı Dario Nardella, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için İstanbul'a gelecekmiş. Avrupa Parlamentosu üyesi ve İmamoğlu'nun da yakın arkadaşı olan Dario Nardella, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Avrupalı belediye başkanlarıyla birlikte önümüzdeki hafta İstanbul'a gelerek dayanışma göstereceklerini ifade etmişler. Bakalım bu süreç nerelere varacak? Ee, biz de hep birlikte izliyoruz ve adalet beklentimizi tabii bir kez daha dile getiriyoruz. Değerli izleyiciler, bugünkü haberlerden, T V elli beş haberlerden şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve ayrılırken kanalımıza da abone olma çağrımızı yeniliyoruz. Yeniden görüşmek üzere.